Cümlelerden, hayatımı mahveden gülmelerden inan.
Dinle dinle döndü başım.
Making fuck faces, she ride me like a Harley.
Put it down on me, I said jump on it, ride like a pony, lights down low, time to get.
I still got my money. All I see is
Dinle dinle döndü başım. Burjuvan gang, Ümraniye köşe başı. Merve Bella Bella dinle dinle döndü başım. Burjuvan gang, Ümraniye köşe başı.
Bir destekle kadınların neler yapabileceklerini gördüm ben.
Ah ne kadar hanım hanımcıksın. Dokunsam kırılacak gibisin.
Desperado, sitting in a old Monte Carlo.
Ruhuma siner acısı, kazılı kafama anısı. Ne olur göster o bakışı, güzelliğine gül yeter. Ruhuma siner acısı, kazılı kafama anısı.
Bust it, bust it, bust it, bust it. Is you fuck it? Two shots.
If you're watching this right now, I want you to feel proud of yourself. Because with all this bullshit going on, with all the people that hate on you, with all the drama and all the craziness that goes on in this world, you're still living. You're still breathing.
Show a baby picture of yourself and you now.
Baby, treat me wrong, treat me right.
Stop. What the hell are you talking about? Get my pretty name out of your mouth. We are not the same with or without.
Kalbim hala atmaya devam ediyor. Eksik ama atıyor.
Cümlelerden, hayatımı mahveden gülmelerden, inandım bu onca yeminlerden, elimden kayıp gidenlerden, ömrümden.
Tam her şeyin düzelmeyeceğine inanmıştık. Sonra şarkılar çalmaya başladı. Bizi anlayanlar olmasa da anlatanlar varmış.
Yaralarımı sar ölmeyeyim. Özledim.
Şansını fazla zorladım. Ben de insanım sonuçta. Ben de delirebilirdim, yoldan çıkabilirdim. Yapmadım, kıyamadım sana. Hep keyfini bekledim, yollarını gözledim. Bir küçük kıvılcım istedim. Yanlış yapabilirdim, yoldan çıkabilirdim.
When you stop and think about it, pain makes you stronger. Fear makes you braver. And heartbreak makes you wiser.
Vazgeçtim inan kendimden çoktan, ama senden olmuyor, kendimi koparamıyorum bir an. Vazgeçtim inan kendimden çoktan, bir çıkışını bulup kurtulmalıyım bu yollardan. İyisi mi geri çekileyim?
Biliyorum deli gibi sevdin, ayrılalım artık diyemezsin ki, diyemezsin ki. Ayrılsak ölürüz biz, bir bedende bütünüz biz.
Bebeğim, sevmek cesaret ister.
Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın. Gerçek aşklara demiş ki ben de.
Bu yürek acısı neden yarim? Tozlu raftan aldım tüm anılarımı, acılarımı unutmak istiyorum. Özlesem bile senin o güzel gözlerini, sözlerini unutmak istiyorum. Tozlu raftan aldım tüm anılarımı, acı.